Merhaba arkadaşlar. Dün hep birlikte F7'yi almıştık ve ben bir video çekmiştim. F7'nin genel özellikleriyle alakalı. Şimdi kafanızda kalan soruları yorumlarda belirtmişsiniz. Hepsini teker teker cevap vereceğim. Özellikle bu çocuk kilidi mevzusu. Bugün en çok buna uğraştım. Yani video biraz gecikti ama biraz buna uğraştım. Şimdi pedal takmayı zaten siz yapamazsınız. Bunu bir bisikletçiye götürün ama ben size deneme amaçlı ilk önce göstereceğim. Şöyle. Şimdi ilk önce iki tane olan bu demirden alıyoruz ve şu şekilde buraya takıyoruz. Daha sonrasında şöyle bir uç var. Onu buraya, tabii bisikletçi de olması gerekiyor ama ben şimdi sadece size gösterme amaçlı şuraya takacağım. Ve bu gözükmemesi için siyah bir tane böyle bir şey yapmışlar. Onu da buraya koyuyoruz ve o vida gözükmemiş oluyor. Şöyle çevirdiğinizde çalıştırayım isterseniz. Bu biraz gaza yardımcı oluyor. Bazı arkadaşlar dün takmış ve çizdirmiş bisikletçiye. Götürdüğünüz bisikletçinin tamamen iyi olması gerekiyor yani bu konularda. Baştan sağma yapanlar da var. Pedalın en kötü tarafı, dün de bahsetmiştim. Çalıştığı an şöyle, şimdi ben takmadığım için ama pedal da dönüyor. Onu iptal etmek için şimdi arkada bir tane sensör var. Onu uğraştıktan sonra tamamen bu kaybolmuş oluyor. Yani isterseniz bunu da iptal edebiliyorsunuz biraz kurcalamadan sonra. Şimdi diğer kısım 4 tane vida koymuşlar. Şu şekilde. Ön sepette çıkan vidalardan. Bunun da amacı bu sizin bindiğinizde ayaklarınızı koymak için, ki bu F5 ve F4'te yoktu. Şuralara getiriyorsunuz ve vidaları denk getirip bunu bir tornavida aracılığıyla yapabilirsiniz zaten. Direkt aynı şekilde şurada iki tane boş vida var. Gördüğünüz gibi. Bunları çıkartıp buraya takabiliyorsunuz bunları. Yani gayet basit bunlar. Şimdi gelelim en önemli kısmı. Bazı arkadaşlar burada bunu sökmek için bir vida var. Ben şimdi vidayı bir daha takmadım uğraştırmamak için. Ama şöyle ufak bir vida ve bu vida tam olarak bisikletin sağ tarafında şurada baktığınızda kenarda kalan bir vida. Şimdi kamera buraya girmediği için elimle göstermek istedim. Sağ tarafta şu plakanın olduğu yerin hemen ön tarafında. Bunu yüksek bir yere koyup veya eğildiğinizde direkt görebilirsiniz. Bu vidayı söktükten sonra tornavidayla Şöyle yapmanız gerekiyor. Bunun 4 tane tutana, 3 tane tutan yeri var. O yüzden bu koltuğu geriye doğru itiyoruz ve o oynadığı an zaten çıkmış oluyor. Şimdi ben bütün gün çocuk kilidini ekstra ne yapabilirim diye baktım, araştırdım. En sonrasında dün de söylemiştim. Bu zaten yerli bir firma, Motolüx. Ben firmayı aradım. Dedim ki F4'te 35 kilometreye kadar hızı görebiliyordum. Ben F4'ü satın almıştım. Daha sonrasında dedim bu hız F5'te 25'e düştü ama çocuk kilidini kaldırdığımızda aradaki farkı, hızı anlayabiliyorduk. Çoğu arkadaşımız yokuşlarda çıkmıyor şu anki haliyle demiş. Yani dün benim de aynıydı ve ben çocuk kilidini açtıktan sonra bunun düzeleceğini, kaldırdıktan sonra bunun düzeleceğini düşünüyordum. Bugün açtım. Şimdi yakından da göstereceğim zaten. Ama Motolüx'ü aramamın sebebini söyleyeyim. Bu son düzenlemelerden sonra elektrikli bisikletlere 25 km hız getirmişler. Yani bunun üstüne çıktığında plaka ve ehliyet gerekiyor. O yüzden Motolüx yazılımsal olarak bu işlemi gerçekleştirmiş ve bu 25 kilometreden yukarıya çıkmıyor. Ama işin saçma kısmı zaten hepinizde var. Olmayanlar için ekranı göstereceğim. Ekranda 4 vites gösteriyor. Ben peki bu vites işleminin nasıl olacağını söyledim. Çünkü burada bir tane vites kolu olması lazım. Telefonda görüştüğüm arkadaş da vitesin 2 vites olduğunu söylemiş. 2 vitesse o zaman buraya neden 4 vites koydunuz? Yani bunların hepsi eksi avantajlar. Veya çoğu arkadaş korna çalışmıyor demiş. Arkadaşlar zaten korna yok. Şöyle bisiklet zili var F7'de. Dün biraz olumsuzluklarından bahsetmiştim. Ancak şöyle bir beklenti olmuştu F5'ten sonra. F4 gayet güzeldi. Yani alarmı, osu busu. F5'te biraz segment yalpalayınca Motolüx, ben F7'de güzel bir şey ortaya çıkar diye hemen gidip F7'yi almıştım. Ama şimdi çocuk kilidi zaten burada açık geliyor. Şurada iki tane kablo var. Birazdan yakından da göstereceğim. Bu kabloları normalde ayırmamız gerekiyordu. Zaten ayrılmış gelmiş. Şimdi teker gözüküyor zaten. Hız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Normalde bunlar birleşik geliyordu. Şunu takayım. Normalde bu şekildeydi. Şimdi böyle yaptığımda fark ediyorsunuz zaten. Teker hızı azaldı. Yani çocuk kilidi şu an aktif halde. Zaten 23'e kadar çıkıyor en fazla. Bunu çıkarttığımızda bisikletin çok daha hızlı olması lazımdı. Ama bisiklet Normal haline dönüyor. Yani biz zaten bunu aldığımızdan beri bu şekilde kullanıyormuşuz. Ben dün ufacık bir rampaya geldim ve rampayı çıkmadı. Özellikle durduktan sonra hareket etmeniz neredeyse imkansız hale geliyor. Şu an F5 var bende ve bunu yaklaşık bir senedir çok fazla kullanıyorum. Yani istisnasız her gün şarj ediyorum ve kullanıyorum. Ona rağmen şu anki aküyle birlikte F5 ile aynı yokuştan çıktım. Yani bunu tamam işte 25 km hız sınırı var. O zaman yani F5'te de aynı şey vardı. Niye F5 aynı yokuş çıkarken yepyeni F7 neden bu yokuşu çıkamıyor? Şimdi ben yine de bu kabloları yakından göstereyim. Zaten ben hiç şarj etmedim aldığımdan beri. Yani şarjı fulldü. Ben büyük ihtimalle şu an videoyu çektikten sonra A101'e götürüp bunu geriye iade ederim. Çünkü 4 vites gösteriyor, 2 vites. Bunu arıyorum, söylüyorum. İşte diyor ki zaten öyle olacak, siz o şekilde kullanın. Yani açıkçası Motolüx'le iletişime geçmek daha öncesinde daha kolaydı. Yani belki görüştüğüm yetkiliyle alakalıdır. Gayet biz böyle yaptık, bu şekilde olacak diye bir tabir kullandı. Yani o zaman neden buraya 4 vites koyduk? Şimdi ben size bunu yakından göstereyim. Kullanacaklar için belki ayrıntılı olarak veya bu kısmı. 2-3 tane vida sökülmesi gerekiyor oradan. Şöyle video zaten gecikti, büyük ihtimalle kesmem. Hemen şöyle döndüreyim. Şimdi arkadaşlar o vida, bir daha tekrar ediyorum. Asıl vida şu sağda. Bakın. Şurada en sağda. Daha sonrasında şu koltuğun alt kısmını göstereyim size. Bakın. İki tane tutacağı var önde. Onun tutmaması için biraz kendinize doğru geri çekmeniz lazım. Zaten vidanın yeri de şurada belli. Sol tarafta. Yani koltuğun solunda. Şimdi gelelim mekanizmaya. Zaten bütün mekanizma bu. Şurada bir tane vida var. Hatta isterseniz ben tamamen bunu sökeyim. Şu an. Burada bir tane vidayı görüyorsunuz. Hemen şimdi o vidayı sökeceğim. Bakın. Şurada. Şimdi diğer F4 modelinde veya F5 modelinde burada birkaç tane daha kablo ayrıştırabiliyorduk veya birleştirebiliyorduk. Çünkü sinyaller falan vardı. Sağ olsunlar burada sinyalleri de kaldırmış bu arkadaşlar. Vida şurada bir tanesi ve iki tane de şu bölümde var. 1, 2. Şimdi bunları da sökeceğim. Şu mekanizmayı hazır çıkartmışken tamamen size göstereyim. Sonrasında ben burayı birleştiririm.
Ve aklıma gelmişken normalde sinyaller şurada oluyordu. Yani gördüğünüz gibi buraya bir tıpa koymuşlar. Ve olay bu kadar basitleşmiş hemen. İki tarafta da aynı tıpadan var. Sinyaller yerine dün de göstermiştim. Bunlar gelmiş. Korna yerine bisiklet zili. Ve şurada bu da bazı arkadaşlar yanmadığını söylemiş ama sanırım akşam kullanmadılar. Bunu yaktığınız zaman far aktif hale geliyor. Şimdi motoru sökerken şunu kapatalım. Şöyle şu vidayı da sökeyim hızlıca. Bu arada inşallah yani zaten sadece eve gelirken kullandım. A101'de bir sıkıntı yaşamam. Yorumlara iade ettiysem nasıl iade ettiğimi de yorumlarda belirtirim. Ayrıca F5'i hala aktif olarak kullanıyorum. Zaten hemen hemen her şeyi aynı. Bunun eksiklikleri olsa da kafanızda kalan soruları yine cevaplamaya çalışırım. Yorumlarda belirtirseniz şu vidayı gevşettim zaten, bu kadar yeterli olur. Şunu çıkartıp size göstereyim. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi bütün mekanizma bu. Bakın burada kablolar var. Zaten ekstra boşta olan bir kablo yok. Hepsi dolu. Şurada çıkmayan bir tane kaldı. Heh. Şimdi mesela bu öndeki far. İşte şu büyük ihtimalle yine tekerleklerin aksanıyla alakalı. Çünkü arkaya gidiyor gördüğünüz gibi. Yani bisiklet çalıştıran bütün sistem burada. Ve bu sistemde iki tane kablo boşta. Az önce söylediğim gibi. Bunlar normalde diğerlerinde birleşik geliyordu ve biz ayırdığımızda çocuk kilidi kaldırılıyordu. Ama burada zaten ayrık gelmiş. Yani çocuk kilidini kaldırıp yollamışlar. Biraz daha hızlı olması için. Ama asla diğerleriyle aynı şekilde değil. Normalde hani F5'te de 25 gösteriyordu ama 25'in hızı vardı. Yani ben rahat diğer işte arkadaşlarla denk geldiğimde 42 görmüştüm. Yani şöyle biraz ayrıntıları var tabii deneyimli.
Sonuna kadar gaza basıyorsunuz F5'te ve pedal çevirip birkaç kez pedal çevirip yine gaza bastığınızda gayet hızlı gidebiliyordu. Bunda bütün numaraları denedim ama asla çıkmıyor yukarıya. Şimdi şöyle açayım. Gördüğünüz gibi şu an zaten yüksekte olduğu için beyin kısmı büyük ihtimalle çalışmayacak. Çalıştı. Şu an bakın 25'te gösteriyor. Çocuk kilidi açık hali. Ve vites 2'de. Her ne kadar 4 tane koysalar da zaten yukarıya çıkmıyormuş. Şu an 25. Şöyle yakından teker hızını göstereyim. Bakın. Şimdi bunları birleştiriyorum. Şöyle mesela. Bunları birleştirdikten sonraki hızımız 23'e düşecek. Bir dakika, kamerayı şöyle koyayım. Onları birleştirdikten sonra da yine aynı işlemi yapacağım. Pardon. Şöyle. Şimdi bu iki kabloyu birleştiriyorum. Bu da biraz değişmiş. Şöyle olması lazım. Evet. Şu an birleştirdim. Ve hemen gaza basacağım. Gördüğünüz gibi şu an çocuk kilidi aktif hale geldi. Ve en fazla 23 basıyor. Yani gördüğünüz gibi normalde bunu kaldırdığımızda, yani şu kabloyu şuradan söktüğümde benim bunun çok daha hızlı gitmesi gerekirken şimdi diğerlerinden daha az seviyeye gelmiş. Şu an söktüm. Zaten gayet basit. Kalıyor burada. Yani 25'e çıkıyor eyvallah. Ama bu hızıyla asla bir yokuş. Yani en azından ben çıkamadım. Kilom 65. Arkadaşlar işte şu an full gösteriyor dururken işte çalıştırdığımda niye iki dişe düşüyor demiş. Zaten gayet mantıklı olan o arkadaşlar. Yani bir enerji sarf ediyor. O yüzden yani bir dişe düşse bile durduğunuzda bu alet otomatikmen direkt sıfır. İşte 4 diş dolu gösterebilir. Ama direkt yaptığınızdaysa yani şöyle gaza bastığınızda bu otomatikmen düşmüş olacak. 4 diş göstermesi. 6,5-7 saatte ortalama bataryalar şarj oluyor. Ben şu an F5'i işte 4 saatte, 4,5 saatte şarj edebiliyorum. Yani akü zamanla eskidiği için.
Şu an fiyatlara baktığımda Motolux F4 4000 lira. İşte F5 4500. Bu arkadaşı da zaten A101'den 3100'e aldık. F5'e o fiyatın verileceğini düşünmüyorum ama F4'ü şöyle 3000-3500 lirası sıfırın tabi. Denk getirirseniz alın. İkinci ellerini işte F4 satılalı 1,5 yıl oldu. Özellikle yorumlarda bir arkadaş belirtmiş. F5'i işte 40 km hıza kadar ulaşıyor, işte 4000'e satıyorum diye. 4500 yazmış hatta arkadaş. Bunun şu an F5'in 40 km hıza ulaşması imkansız. Şunu da ben hemen videodan sonra götürüp A101'e iade edeceğim. İade sürecinde yazarım. Yani şu an olmasa bile en geç yarın sabah iade etmiş olacağım bu aracı. Siz yine de aklınızda kalan soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. İade etmemin tek nedeni de Motolux'e karşı hayal kırıklığım diyeyim. Yani tekrar etmiş olayım. F4'te alarm vardı, zil vardı, sinyaller gayet iyiydi. F5'e geçtik. Bunların hepsi kendi kendine yapboz halinde geldi. Böyle bile değildi. Şu arka koltuğu bile biz taktık. Bu arada arka koltuğu da şuradaki vidaları söküp çıkartabilirsiniz. Arkaya daha iyi bir insan oturabilir. Gerçi bir kişiyle zor gidebiliyoruz. İki kişiyle çok daha fazla zorlanabilirsiniz. O yüzden F5'e geldiğimizde her şey yapboz halindeydi. Biz taktık ettik. Sinyaller de aynı şekilde biz buradan takmıştık. F7'ye geldik. Biraz yükselsin dedik. F7'de korna ortadan gitti. Buradaki tuşlar ortadan gitti. Sinyaller tamamen gitti. Hadi tamam bunları eyvallah ama geldiğimiz noktada herkes bunu kullanmak için alıyor. Ufacık bir yokuşta şu anki haliyle çıkmıyorsa bir 7-8 ay kullandıktan sonra ben bunun hiç çıkmayacağını düşünüyorum. O yüzden geri iade edeceğim. Zaten yani fazla kullanmazsanız, hiçbir şekilde bir çiziği miziği olmazsa A101'de bu konuda anlayış gösterecektir. Dediğim gibi siz yine de sorular yöneltebilirsiniz. Biz bunu dün aldığımızda zaten videoda 3 tane elektrikli bisiklet vardı. Volta F5 ve bunu karşılaştırmıştık. Onu da büyük ihtimal bu videodan sonra yüklerim. Genelde bu konulara ilgi duyuyorum. Elektrikli bisiklette büyük ihtimal Volta'ya geçiş yapacağım gibi duruyor. Kanalıma abone olursanız bundan sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Yorumlara teker teker cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlarda yine aklınıza takılanları sorabilirsiniz. İyi günler.